İkinci Çin-Japon Savaşı'nı incelediğimiz serimizin ikinci videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Birinci bölümde Japonya'nın aslında çok da zorlanmadan Mançurya'yı işgal etmesi ve Mançurya'da kukla bir devlet kurulmasını geniş şekilde incelemiştik. Bu bölümde değineceğimiz olaylar zinciri birinci bölümün devamı olacağı için birinci bölümü henüz izlemediyseniz linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. Açık yüreklilikle belirtmem gerekiyor ki olayları size aktarırken birçok kaynaktan teyit etmeye çalışıyorum. Ama çok karışık olaylar zincirini barındırdığı için belki yanlışlarımız olabilir. Gördüğünüz bu yanlışlıkları lütfen güzel bir dille belirtirseniz tekrar kaynaklardan teyit edip düzeltmeler yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi 2. Çin-Japon Savaşı'nda neler yaşandı kaldığımız yerden devam edelim. İlk bölümde Japonlara bağlı olan Kukla Mançurya Devleti'nin kurulduğunu ve Japonlara direniş gösteren Çinli General Ma ile ordusunun Sovyetler Birliği'ne doğru çekildiğini belirtmiştik. General Ma yaptığı çalışmalar ile Japon karşıtı Çinlileri organize etmiş ve yaklaşık 9 tugaydan oluşan Japon karşıtı Ulusal Kurtuluş Ordusu'nu kurmuştu. 7 Nisan 1932 tarihinde ise General Ma ilginç bir duyuru yaptı. General Ma, Mançurya İmparatorluğu topraklarında bulunan Heilongjiang eyaletinde bağımsız bir hükümetin yeniden kurulduğunu açıkladı. Mançurya İmparatorluğu bu açıklama sonrası tepki gösterdi ve bu durum Japon hükümetinin de işine geldi. İlk bölümde bahsettiğimiz birçok olayda Japonya Çin'den gelecek bir kışkırtma beklemişti. Böyle durumlar gerçekleşmediğinde ise Japonlar çeşitli oyunlar ile suçu Çinlilere atmışlardı. Fakat bu sefer direkt Çin tarafından gelen bir kışkırtma söz konusuydu ve bu olay Japonya'yı Çin konusunda daha da hırslandırmıştı. Japon kuvvetleri Mançurya'nın güneyine doğru ilerlerken Mançurya'nın doğusunda bulunan Sovyetler Birliği topraklarına komşu Mişan'da 24 Aralık 1932 tarihinde Japonlara karşı bir direniş başlatıldı. Mişan'da karışıklığa yol açan bu çatışmalar sonunda 5 Ocak 1933 günü Çinli direnişçilerin birçoğu teslim oldu. 7 Ocak 1933 günü ise Mişan'ın kontrolü tamamen Japonların eline geçti. Çinli direnişçilerden kaçmayı başaranlar Sovyetler Birliği topraklarına girip kurtulmuştu. Bu olayın önemi ise Mançurya'nın doğusunda artık direnişte bulunabilecek Çinli kuvvetlerin kalmamasıydı.
Japonya artık Çin'in içlerine ilerlemek için planlarını yapmaya başlamıştı ve Japon ordusu Çin Seddi'nin doğusuna yani Mançurya'nın güneyine dayanmıştı. Tabii ki Japon karşıtı Çinli gruplar doğal bir mevzi olarak Çin Seddi'ni kullanacaklardı. Çinli kuvvetler yaklaşık 50 bin kişiydi. Japonlar ve Mançuryalılardan oluşan saldırı kuvvetleri ise yaklaşık 90 bin kişilik saldırı gücü toplamışlardı. Bu çatışmaların ilk odak noktası ise Çin Seddi'nin Pasifik Okyanusu ile buluştuğu nokta olan Shanhaiguan olacaktı. 1 Ocak 1933 tarihinde Japon kuvvetler Çin garnizonundan teslim olmasını istediler. Ama Çinliler bunu reddetti. 3 gün süren çatışmalarda Japonlar bölgeyi denizden gemiler, havadan uçaklar ve karadan tanklar ile yoğun şekilde bombaladılar. Bunun üzerine gücünün yarısını kaybeden Çinliler mevzilerden geri çekildiler. Japonya'nın ikinci hedefi ise Rehe'ydi. Rehe, Mançurya'nın bir parçası olarak görülüyordu ve Japonlar Çin'in bu bölgeyi hemen boşaltmasını istediler. Fakat yerel Çinli gruplar bunu reddetti. 23 Şubat 1933 tarihinde Japonlar ilk saldırılarına başladılar. Rehe Muharebesi olarak geçen çatışmalar sonunda 20 Mayıs 1933 tarihinde Çinli kuvvetler Çin Seddi'nin doğusundaki mevzilerden geri çekildiler. Sonrasında Japonlar ile Çinliler bir müzakere yapmak için masaya oturdular. Tanggu Ateşkesi olarak anılan anlaşma ile Çin Seddi'nin doğu bölümünde Çinli kuvvetler 100 kilometrelik bir alanda asker bulundurmayacaklardı. Böylece Japonya'nın Çin'in içlerine girmesi için bir engel olan Çin Seddi pasif hale getirilmişti. Çinliler bu bölgelerde asker bulundurmasalar da Japonlar istedikleri zaman uçaklar ve kara birimleriyle bölgede devriye gezebileceklerdi. Ayrıca Rehe de Mançurya'ya bağlanmıştı. En önemlisi ise Mançurya İmparatorluğu artık resmi olarak Çin tarafından tanınmıştı. Rehe Muharebesi sırasında önemli bir olay daha yaşanmıştı. 9 Mart 1933 günü Çinli milliyetçilerin lideri olan Chiang Kai-shek ile Rehe'yi savunan Zhang Xueliang ile bir görüşme yaparak Japon işgaline nasıl karşı koyacaklarını tartışmışlardı. İç savaş içinde olan Çin'de ilk defa bir grubun lideri Japon saldırısına karşı koymak için muharebeye dahil olmuştu. Bu 1937 yılında Japonlara karşı iç savaştaki iki grubun birleşmesiyle sonuçlanacak anlaşmanın ilk adımıydı. Ayrıca bir dipnot verirsek Çin Seddi savunması sırasında Çinli kuvvetlerin yaklaşık 1/3'ünde ateşli silah bulunmuyordu ve kılıçlar ile savunma yapmaya çalışmışlardı. Bu çatışma sonunda imzalanan anlaşmanın en önemli yönü ise Çin ve Japonya arasındaki ateşkesti. Yaklaşık 3,5 yıl boyunca küçük çatışmalar dışında 2. Çin-Japon Savaşı'nda bir hareketlilik yaşanmamıştı. Ama 14 Kasım 1936 tarihinde bu sessiz rüzgar bir anda fırtına habercisi olmaya başlayacaktı.
Çin ve Japonya bir ateşkes imzalamıştı ve 3,5 yıldır Japonya'dan herhangi bir büyük saldırı gelmemişti. Ama Japonlar yine Çin işgali için farklı yollar aramaya başladı. Japonya direkt kendi askerlerinden olmayan ordu grubu hazırlayarak Çin'in kuzeyindeki Hongart bölgesine bir saldırı düzenleyecekti. Japonya destekli bu orduda İç Moğol ordusu olarak bilinen iki tümen süvari birlik ve paralı Moğol askerler bulunuyordu. Hongort'taki Çin garnizonuna saldıran askerler 3 gün boyunca çatıştılar. 17 Kasım günü ise İç Moğol ordusunu bir sürpriz bekliyordu. Çinliler büyük bir karşı saldırı ile süvarileri darmadağın ettiler ve İç Moğol ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Çinli kuvvetlerin bu başarısı Japon karşıtı olanları iyice cesaretlendirmişti. Çünkü 1931 yılından itibaren başlayan Japon saldırılarında bu Çinli kuvvetlerin ilk zaferiydi. Bu yenilgiden sonra Japonlar hazırlıklarını yoğunlaştırmaya başladılar. 1937 yılının Haziran ayına gelindiğinde Japon hükümeti artık hazırlıklarını tamamlamıştı ve ateşkesi bozmaya hazırdı. Fakat Milletler Cemiyeti'nden yoğun eleştiriler alındığı için ateşkesin Çinliler tarafından bozulması isteniyordu. Bazı kaynaklarda 2. Çin-Japon Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul edilen Marco Polo Köprüsü olayı bu gelişmelerden sonra başlayacaktı. 1937 yılının Haziran ayında Japonlar Pekin'in kuzeyinde askeri eğitimler yapacaklarını Çin'e bildirdi. Çin hükümeti yerel halkın rahatsız edilmemesi koşulu ile bunu kabul etti. Japonların planı zaten hazırdı. Çinli kuvvetler kışkırtılarak ufak bir olay ile ateşkesin Çinliler tarafından bozulması sağlanacaktı. 7 Temmuz 1937 günü gece saatlerinde Marco Polo Köprüsü yakınlarındaki Japonlar Çinli yetkililere haber vermeden manevralar yapmaya başladılar. Japonların saldırıya geçtiğini düşünen Çinli birlikler saat 23 sıralarında birkaç uyarı ateşi açtılar. Çinlilerin bu tepkisi ise Japonların ekmeğine yağ sürmüştü. Manevrada görevli Japon komutan bir askerinin manevra sırasında kaybolduğunu üst yetkililere bildirdi. Japonlar bunun üzerine gece 23.40'da Çinli yetkililer ile temasa geçip bir askerlerinin kayıp olduğunu, Çinli kuvvetlerin açtığı ateş ile askerin kaybolduğunu ve sorumluluğun tamamen Çin kuvvetlerinde olduğu bildirildi. Çinli kuvvetler ise Japonları haber verilmeden manevralar yapmakla ve Çin'in egemenliğini ihlal etmekle suçladı. Ama kayıp Japon askeri de arayacaklarını belirttiler. Japon yetkililer bu cevabı yeterli bulmuşlardı ve Çinli yetkililer rahatlamıştı.
Fakat görüşmelerden henüz 2 saat geçmişti ve bir Japon birimi Wonping'de bulunan Çinli birliklerin üzerine ilerlemeye çalıştı. Çinli birlikler bu Japon birliğini geri püskürttüler. Bunu takiben Japonlar Çinlilere bir ultimatom vererek birliklerine devamlı olarak ateş açıldığını belirttiler. Olayı soruşturmak için iki tarafta birer müfettiş görevlendirmişti ve sabah saatlerinde soruşturma başlayacaktı. Fakat Japonlar Marco Polo Köprüsü'nün doğusuna ve Pekin'in güneydoğusunda bulunan önemli bir demiryolu köprüsüne askerlerini, makineli tüfeklerini ve toplarını yığınak yapmaya başladı. Japon müfettişler Çin tarafına geçip olayı soruşturmaya başlamasından sadece 10 dakika geçmişti ki Japonlar Marco Polo Köprüsü'ne makineli tüfekler ile saldırmaya başladı. Köprüyü Çinli kuvvetler 1000 adam ile savunuyordu ve birliğin komutanına dayanması gerektiği takviyenin geleceği belirtilmişti. Gün boyu süren çatışmalarda Japonlar ağır kayıplar vermişti ama 8 Temmuz öğleden sonra köprüyü ve çevresini kısmen işgal ettiler. 9 Temmuz sabahı ise Çinli kuvvetler yoğun sis ve yağmurun etkisiyle köprüyü tekrar ele geçirdiler. Bu çatışmalar olurken siyasi diplomasi trafiği de devam ediyordu. Japon yetkililer Pekin'de bulunan milliyetçilere bağlı bir yetkili ile görüşüp sözlü olarak ateşkes kararına vardılar. Çinli yetkililer olayın sorumlularını bulacak ve ağır şekilde cezalandıracaklardı. Ayrıca Japonlardan özür de dilenecekti. 9 Temmuz akşam saatlerine kadar ateşkes düzgün bir şekilde uygulanmıştı. Ancak iki taraf da ilk mevzilerine çekilmiyordu. Hatta iki taraf da devamlı olarak takviye almaya devam ediyordu ve sonunda gece saatlerinde ateşkes bozularak çatışmalar tekrar başladı. Sabah saatlerinde silahlar susmuştu. Japon hükümeti bir açıklama yaptı ve Marco Polo Köprüsü'ndeki olaylardan tamamen Çin'i sorumlu tuttu. Köprünün iki yakasında duran taraflar sessizliklerini korusalar da iki taraf da takviye almaya devam ediyordu ve 25 Temmuz 1937 tarihinde bu sessizlik bozulacaktı. Özellikle Japon kuvvetlerinin günden güne takviyeyi arttırması ile Pekin ve Tianjin şehirleri arasında kalan Langfang şehrinde Çinli kuvvetler ile Japon kuvvetler tekrar çatışmaya başladılar. Bu bölge Çin'in doğusundan Çin'in iç bölgelerine inen demiryollarının bir kavşak noktasıydı. 25 Temmuz'da Langfang'da başlayan çatışmalar 26 Temmuz günü Guangham'a da sıçramıştı. Japonlar 26 Temmuz'da Çinli kuvvetlere Pekin'deki Yunding Nehri'nin batısına çekilmeleri için 24 saat vermişti. Çinli komutanlar bunu reddetti ve merkezi hükümetten takviye istedi. 27 Temmuz'da ise Japonlar bütün Çinli kuvvetleri kuşattı. Bir gün daha direnen Çinli kuvvetler sonunda Yunding Nehri'nin güneyindeki kuvvetlerle birleşerek geri çekildi ve Pekin Japonlara bırakıldı.
Marco Polo Köprüsü olayının ardından Pekin'in kuzeybatısında bulunan Tongzhou'da Japonlarla işbirliği yapan Çinlilerden ya da bölgede yaşayan Japonlardan Doğu Hopei isimli bir ordu kurulmuştu. Bu ordunun eğitimlerini ise Kwantung ordusundan görevlendirilen Japon subaylar vermişti. 27 Temmuz günü Marco Polo çatışmasından sağ kurtulan milliyetçilere bağlı askerler Hopei ordu kışlasına doğru ilerliyordu. Hopei ordusuna bu Çinli birlikleri durdurup imha etme emri verilmişti. Fakat 5000'e yakın asker bir isyan çıkararak Çinli kuvvetlere saldırmayı reddettiler. Çinli kuvvetler ile isyan halindeki Hopei ordusu birleşerek diğer Japonlara da saldırdılar. Saldırıdan galip gelen Çinliler yaklaşık 260 sivil Japon'u vahşi bir şekilde öldürdüler. Bu olay Japon gazetelerine yansıdı ve Çin'e karşı daha çok birlik olunması için propaganda malzemesi haline getirildi. Bu olay bazı kaynaklarda Tongchao katliamı olarak geçmektedir. İleride Japonların Çinlilere karşı yürüttüğü sistematik katliamların fitilini ateşleyen de bu olaydır. Japonya'ya bağlı askerlerin Japon hükümetine isyan etmesi çok onur kırıcı görüldüğünden bu olay Japon tarih ders kitaplarında yer almaz. Ayrıca günümüz Çin tarihçileri bu olayın sorumluluğunu bütün olarak Çin kuvvetlerine mal edilmesini kabul etmez ve bu olayın sorumlusu olarak Chiang Kai-shek'in milliyetçi kuvvetleri gösterilmektedir. Karadan ilerleyen Japon kuvvetleri Pekin'i ele geçirmişti ve Japonlar denizden de saldırılara başlamıştı. Önemli bir liman kenti olan Tianjin denizden yoğun bir şekilde bombalandı ve limanın yakınında bulunan Taku kaleleri ele geçirildi. Tianjin limanını zaten düzenli bir ordu grubu değil, Japon karşıtı gönüllüler korumaktaydı. Uçakların bombardımana başlamasıyla dayanamayacaklarını anlayan gönüllüler güneye doğru çekilmişlerdi. Böylece Japonların Çin'e olan baskısı karadan devam ederken artık Japonlar denizden de bu baskıyı arttırmaya başlamışlardı. Arkadaşlar, bu bölümde incelediğimiz olaylar bazı tarih kitaplarında 2. Çin-Japon Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul edilir. 3. bölümde ise artık daha çok duyduğumuz Şangay işgali gibi olayların detayları yine sizlerle olacaktır. Uzun bir seri olacak 2. Çin-Japon Savaşı konusunda en büyük sıkıntımız referans haritalar ya da görseller bulunmamasıdır. Nasıl yok derseniz var ama mevcut haritaların çoğu Çince ya da Japonca. Latin harfleri olmadığı için bunları çevirmek de çok zor arkadaşlar. Zaten YouTube'un geneline baktığımızda 2.
Çin-Japon Savaşı ile ilgili hangi dilde olursa olsun geniş videolar yok denecek kadar az arkadaşlar. Nedeni de görsel yönünden çok sıkıntılı olması ve çok karışık olaylar zincirini barındırmasıdır. Elimden geldiği kadar sade ve anlaşılır olması için gayret ediyorum. Uzun saatler süren araştırma kısmı için lütfen çok emek sarf edildiğini unutmayalım. Umarım bu çalışmamız başkalarına da örnek olur ve daha kapsamlı çalışmalar yapılmaya başlanır. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.